Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini okuyor, anlamaya çalışıyoruz. Ve abdest bölümündeyiz. İmam Buhari'nin Sahih adlı kitabında Kitabul Vudu, Abdest kitabı ana başlık ve okuduğumuz hadis yüz seksen dokuz numaralı hadis. İbn Şihab şöyle der: bana Mahmud İbn Rabi anlattı ki bu çocukluğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir kuyudan içtiği suyu yüzüne püskürttüğü kimsedir. Ve bu hadisi hatırlarsanız daha önce küçük çocukların dahi bir hadis rivayet edebileceği ve olayı hatırında tutabileceği konusunda okumuştuk Kitabul İlim bölümünde zannedersem. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam bu Mahmud İbn Rabia bir kuyudan aldığı suyla onun yüzüne su püskürtüyor. E, tabii ki onu seviyor. O da bu olayı anlatıyor yıllar sonra. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldığında onun abdestinden artan suyu almak için insanlar nerede ise birbiri ile kavgaya tutuşacaklardı. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olmak, onu sevmek, onun bir şakasıyla yanı ya da onun bir tebessümüyle şereflenmek Müslümanlar için gerçekten önemli ve işte işte abdest aldıktan sonra Efendimiz artan su hakkında kavgalarda bunu gösteriyor sahabilerin. yüz doksan numaralı hadis Kitabul Vudu Abdest ana kitabı, yani Sahih-i Buhari'nin Kitabul Vudu'unda Saib bin Yezid'in şöyle dediğini duydum diyor Cad. Teyzem beni Peygamber aleyhissalatü vesselama götürerek ey Allah'ın Resulü, kız kardeşimin oğlunun ayakları ağrıyor dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem başımı okşayıp benim için bereket duasında bulundu. Sonra abdest aldı. Onun abdest suyundan içtim. Sonra arkasında durdum. İki kürek kemiği arasında keklik yumurtası büyüklüğünde peygamberlik mührünü gördüm.
Saib bin Yezid hem kendisine Peygamber aleyhissalatü vesselamın bereket duasında bulunduğunu söylüyor ve hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatemin nübüvve, nübüvvet mührünü gördüğünü söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Abdullah İbni Zeyd yüz doksan bir numaralı hadis Kitabul Vudu Abdest kitabında, Buhari'nin sahihinde. Abdullah İbni Zeyd su kabından ellerine su dökerek onları yıkadı. Sonra avucundaki su ile ağzına ve burnuna su verdi. Avucundaki su ile ağzına ve burnuna su verdi. Demek ki önce biraz ağzına sonra burnuna. E çünkü İmam Buhari bir avuç su ile ağza ve buruna su vermek başlığı koymuş bu hadisten önce. Bunu üç kere tekrarladı. Sonra kollarını dirseklerine kadar ikişer defa yıkadı. Sonra başını meshetti, ellerini öne ve arkaya götürdü. Sonra topuklarına kadar ayaklarını yıkadı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin abdesti işte böyledir dedi. Bir avuç su ağza ve kalanı burna vermek, buradan öğrendik ve mes bu şekil mes ediliyor, onu da öğrendik ya da böyle böyle. Vüheyb bin Vüheyb Amr bin Yahya'dan, o da babasından şunu rivayet ediyor. Amr bin Hasan Abdullah bin Zeyd'e Resulullah'ın nasıl abdest aldığını sorarken gördüm. Abdullah bir kap su istedi. Sonra da onlara göstermek için abdest aldı. Şöyle ki bir avuç su alarak ellerine döktü ve ellerini üç kere yıkadı. Sonra elini kaba soktu. Üç avuç su ile ağzını çalkaladı. Burnuna su verdi ve sümkürdü. Sonra elini kaba soktu ve yüzünü üç kere yıkadı. Sonra elini yine kaba soktu ve ikişer defa kollarını dirseklere kadar yıkadı. Sonra kaptan aldığı suyla başını mesetti. Ellerini başının üzerinde bir öne ve bir arkaya götürdü. Sonra elini kaba soktu ve ayaklarını yıkadı. Ee, bize Musa Vüheyb'den şöyle rivayet etti. Son bölüm, başını bir kere mes etti. Demek ki eller, ayaklar bazen üçer defa yıkanır ama başını bir defa mesetti diye de burada rivayet devam ediyor. Kişinin hanımı ile birlikte abdest almasıyla ilgili ilgili bir İkinci ara başlık abdest bölümünde Abdullah bin Ömer şöyle diyor. Resulullah zamanında sallallahu aleyhi ve sellem erkekler ve kadınlar birlikte abdest alırlardı. Aynı kaptan hem hanımı hem de kocası birlikte abdest alırlardı diyor Abdullah bin Ömer. Ve yine bu konuyla ilgili Hazreti Ömer'in bir Hristiyan kadının evinde kaynatılmış sudan abdest aldığını öğreniyoruz. Bir Hristiyanın bir Hristiyan kadının evinde kaynatılmış sudan abdest almış, onu da öğrendik. Kadının abdest aldıktan sonra kapta artan suyu ile abdest almak da e, mümkün olabilir. Yani bir Müslüman hanım önce o abdest aldı, sonra kocası, önce kocası, sonra hanımı abdest alabiliyorlar. Bunları da öğrendik. Ve yüz doksan üçüncü hadisti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında erkekler ve kadınların birlikte abdest aldıklarını öğrendiğimiz hadis yüz doksan üç numaralı hadisti ve mahrem birbirlerine görünme, vücutlarından görünmeleri yasak olmayan Müslümanlar beraber abdest alabiliyorlardı. Ve yüz doksan dört numaralı hadis Muhammed İbnül Münkedir şöyle der. Cabir'in şöyle dediğini duydum. Ben hasta olduğum sırada aklım başımda değil iken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem beni ziyaret etti. Abdest alarak üzerime abdest suyundan döktü. Derhal kendime geldim. Bunun üzerine şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, ben ölürsem mirasçılarım kimler olacak? Yani baba yok, oğul yok. Bana yalnızca kelale mirasçı olur diye devam ettirdi. Çünkü kelale kardeşlerin mirasçı olmasıdır. Asaba mirasçı yoksa, baba, dede, oğul, torun yoksa bu sefer kardeşler mirasçı olur. Onu hatırlattı. Bunun üzerine e, miras nasıl olacak? Bunları açıklayan ayetler indi. Fenezelet ayetül feraid, feraid miras paylarının açıklanması ya da miras paylarını açıklayan ayetler indirildi diyor Cabir. Enes, Allah kendisinden razı olsun, yüz doksan beş numaralı hadis, Buhari'nin sahihi abdest kitabı. İkindi namazının vakti girdi. Evi yakın olanlar evine gittiler. E, gidemeyenler kaldı orada. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a içinde su bulunan taştan bir leğen getirdiler. Leğen içine avuç daldırmak için küçüktü. Yani kolay abdest alınamayacaktı. Oradakilerin tümü bu sudan abdest aldı. Kaç kişiydiniz diye soruyorlar Enes'e. Allah kendisinden razı olsun. Enes diyor ki seksen küsür kişiydik. Leğen o gün için içinde elbise yıkanan kap olup değişik maddelerden imal edilirdi. Bu küçük veya büyük olsa bile bu isimle anılırdı ve herhalde bu da İmam Buhari'nin e, sözleri veya değerlendirmesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet az bir su ve seksenden fazla Müslüman o sudan abdest alıyorlar bir ikindi vakti. Ebu Musa yüz doksan altı numaralı hadis ve Kitabul Vudu ana kitap abdest kitabı ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam içinde su bulunan bir kap getirilmesini istedi. Bu kabın içinde ellerini ve yüzünü yıkadı. Ardından içine ağzından su boşalttı. Ağzından su boşalttı diyor o kaba. Amr bin Yahya babasının, o da Abdullah bin Zeyd'den yüz doksan yedi numaralı hadis abdest ana kitabında Buhari'nin sahihinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, biz de ona tunç bir kap içinde su getirdik. O bununla abdest aldı, yüzünü üç kere, kollarını ikişer kere yıkadı, başını mesetti, ellerini başının üzerinde öne ve arkaya götürdü, ayaklarını yıkadı. Ve Buhari'nin sahihi abdest kitabı, biliyorsunuz, ara ara tekrar edeyim. Buhari sahihini, hadisleri derlerken önce ana başlıklar belirlemiş, konu başlıkları, sonra o ana başlıklarda tali başlıklar var, ara başlıklar var. Ben ana başlığı söylüyorum, tali başlıkları söylemiyorum ama baştan itibaren kaçıncı hadis olduğunu da yeri söyleyebildiğim kadar söylüyorum. İmam Buhari'nin sahihinde okuduğumuz hadisleri bilmek ya da kolay bulalım diye. yüz doksan sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari'de Kitabul Vudu abdest kitabında Ayşe annemiz şöyle der, Allah kendisinden razı olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaşıp ağrısı şiddetlendiğinde benim evimde bakılması için diğer eşlerinden izin istedi. Onlar da izin verdiler. E biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatına yakın dokuz tane eşi hep birlikteydi ve adalette çok titizdi. Hatta ya Rabbi ben bana düşeni yapıyorum, diğerine de sen kefilsin diyordu. Yani kalbi adalete bir şey diyemiyordu ama ama gün ve gecelemede, yemede, içmede adalete tam dikkat ediyordu. Hastalığı artınca istedi ki Ayşe'nin odasında olayım, onun odasında bana baksınlar.
Ve bu konuda diğer hanımlarından izin istedi. Onlar da izin verince Ayşe annemizin evinde kaldı ve biliyorsunuz vefatı da onun odasında oldu ve şu anda mübarek kabri de Ayşe annemizin odası. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir tarafında Abbas, diğer tarafında başka bir adam olduğu halde ayaklarını yerde sürüyerek çıktı. Ayşe'nin belirttiğine göre Nebi aleyhissalatü vesselam evine girip ağrısı şiddetlendikten sonra üzerime bağları çözülmemiş yedi kırba su dökün. Üzerime bağları çözülmemiş yedi kırba su dökün. Belki biraz kendime gelirim de halka tavsiyelerde bulunurum, öğüt veririm dedi. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden Hafsa'ya ait olan bir leğene oturtuldu. Üzerine kırbaların suyunu dökmeye başladık. Sonunda tamam yeter diye işaret etti. Daha sonra da arkadaşlarının, ashabının yanına çıktı. Sahih-i Buhari, Kitabul Vudu ve yüz doksan dokuz numaralı hadis abdest kitabında Amr bin Yahya babasının şöyle dediğini rivayet etmiştir. Amcam çok abdest alırdı. O Abdullah İbni Zeyd'e Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl abdest aldığını bana anlat dedi. Bunun üzerine Abdullah bir kap su istedi. Bir leğen olabilir bu. İki avucu ile su alarak ellerini üç kere yıkadı. Sonra sonra elini kaba soktu. Tek bir avuçla ağzına ve burnuna su verdi. Bunu üç kere yaptı. Tek bir avuç ağzına ve sonra burnuna, bunu üç kere yaptı. Sonra eliyle bir avuç su alarak yüzünü üç kere yıkadı. Devamla dirseklere kadar kollarını ikişer defa yıkadı. Başını mesetti arkasından ve sonra başını mesederken ellerini bir arkaya bir öne getirdi. Ayaklarını yıkadı ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin işte böyle abdest aldığını gördüm dedi. Enes, Allah kendisinden razı olsun, Nebi aleyhissalatü vesselam bir kap su istedi. Kendisine içinde biraz su bulunan ağzı geniş, dibi dar bir kap getirildi. Parmaklarını kabın içine soktu. Enes dedi ki ben parmaklarının arasından kaynayan suya bakmaya başladım. O sudan abdest alanlar tahminen yetmiş ile seksen kişi arasındaydı diyor Enes radıyallahu anh.
İbn-i Cebir Enes'ten Nebi Aleyhisselam bir sağ ile beş müt miktarı arasındaki su ile gusleder, bir müt su ile abdest alırdı. Demek ki abdest aldığının beş katı kadar bir su ile de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem guslediyordu. Sa'd bin Ebi Vakkas iki yüz iki numara, biraz önce iki yüz bir numaralı hadisi okuduk. iki yüz iki numara abdest ana başlığı, Buhari'nin sahihi Sa'd bin Ebi Vakkas Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin mesler üzerine meshettiğini rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer'e bu konuyu sormuş. O da evet öyledir, bana Sa'd Nebi Aleyhisselam'dan bir şey rivayet ettiğinde artık bunu başkasına yanlış okudum. Sana Sa'd bin Ebi Vakkas babasına sorunca e, Abdullah bin Ömer e, babasına soruyor aynı konuyu. Sa'd sana bir şey söyledikten sonra artık onu başkasına sorma diyor. Bu hadisten de şunu öğreniyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ayağına giydiği meslere, abdestli olarak giyindiği meslere mes ediyordu abdest alırken. Urve İbnül Muğire iki yüz üç numaralı hadis, babası Muğire bin Şube'den, o da Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem şunu rivayet etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest bozma ihtiyacını gidermek için çıktı. Muğire'de su dolu bir kap ile onu takip etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını görünce Muğire bu sudan eline döktü. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı, mesleri üzerine mes etti. Hani yani ayaklarını yıkamadı, ayakkabılarını, meslerini çıkarmadı ve mesler üzerine mes etti. iki yüz dört numaralı hadis, Cafer bin Amr bin Umeyye Eddamri babasının Nebi Aleyhisselatü Vesselam mı mesleri üzerine mesederken gördüğünü rivayet etmiş. Ve iki yüz beş numaralı hadis, Cafer bin Amr babasından şunu rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sarığına ve mesleri üzerine, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sarığına ve mesleri üzerine mes yaptığını gördüm diyor Cafer bin Amr da. Ama mesler nasıl meshedilecek konuma gelir? Urve İbnül Muğire babasından şunu rivayet eder. iki yüz altı numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi abdest ana kitabı. Bir yolculukta Nebi Aleyhisselam ile birlikteydim. Meslerini çıkarmaya davrandım. Ancak bana onları bırak. Çünkü ben ayaklarım temiz olduğu halde, yani ben abdestliyken o mesleri giydim dedi ve mesleri üzerine mes etti. Elhamdülillah, yine elhamdülillah, gökler ve yerdeki yaratıklar adedince elhamdülillah. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar Efendimiz'den öğreniyoruz. O nasıl yaşamış, abdest nasıl, mes nasıl, bunlar işte ilimdir, hidayettir. E çünkü abdest, mesler üzerine meshetmek olmasa, bir kimse de abdest alıyorum diye meslinin ya da ayakkabının ısının üzerine meshederse temizlik olmaz. Temizlik olmayınca namaz olmaz, namaz olmayınca hayat olmaz. Ama her şey bütünüyle, bütün dünya işleri ve ilk önce de işte abdest gündemde ve Efendimiz'den bunları öğreniyoruz. Allah'ın izniyle. iki yüz yedi numaralı hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Onun yaşadığı bir olayı, yaşadığı olay ve bize örnek hali de şu. Kitabul Vudu, ana kitap, abdest kitabı, Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir koyunun kürek kemiğinden etiyle beraber tabii ki yedi, küreğinden yedi. Sonra abdest almaksızın namaz kıldı. Ebu Bekir, Ömer, Osman efendilerimiz de e, bu şekilde yemişler ancak abdest almamışlardır. Daha önce İslam'ın ilk dönemlerinde e, Müslümanlar et yedikten sonra abdest alıyorlardı. İşte sonradan e, bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde uygulamış. Cafer bin Amr bin Ümeyye babasından iki yüz sekiz numaralı hadis. Amr, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın koyun küreğinden et kesip yediğini gördüm. Görmüş. Namaz için çağrıldığında bıçağı bırakıp namaz kıldığını, abdest almadığını söylemiştir. Evet, Cafer İbni Amr bin Ümeyye babasından, Abdullah bin Abbas da kendisine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın koyunun küreğinden kestiği etleri yiyor ama abdest almıyor. Yani abdesti var, yeniden et yedim diye abdest almıyor. Kitabul Vudu, ana kitap abdest kitabı, Buhari'nin sahihi ve iki yüz dokuz numaralı baştan itibaren vahiy, iman ve ilim, sonra abdest, baştan itibaren iki yüz dokuzuncu hadis. Elhamdülillah. Beni Harise'nin azatlısı e, Büşeyr İbni Yesar, önce köle azatlı demek, sonra özgür bırakılmış bu Müslüman, Süveyd İbni Numan'ın kendisine şunu haber verdiğini söylemiştir. Süveyd Hayber yılında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte çıkmış.
Es-Sahba denilen Hayber'e yakın bir yere vardıklarında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ikindiyi kıldı. Sonra azıkların getirilmesini istedi. Kavuttan başka bir şey getirilmedi. Kavuttan başka bir şey getirilmedi. E, biliyorsunuz kavut bulgur kaynatılır. On, çekilir. Ondan kalan herhalde, yanlış olmasın bizde, Allah bizi affetsin. İşte şehirde yetişen de biri. Kavuttan başka bir şey getirilmedi. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem emretti de kavut su ile ıslatıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan yedi. Biz de yedik. Sonra akşam namazını kılmak için kalktı. O ağzını çalkaladı. Biz de çalkaladık. Sonra yeniden abdest almadan namaz kıldı. Kavut o çekilmiş e, bulgurluk buğdaydan çekilmiş e, çekilmesinden sonra elde edilen kavutu yedikten sonra Efendimiz sadece ağzını çalkalıyor ve de abdest almıyor. Ve iki yüz on numaralı hadis Meymune annemizden rivayet. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onun yanında iken et yedi. Sonra da abdest almaksızın namaz kıldı. Bugün belki Müslümanlar bunları yadırgayabilir ama yeni insanlar yeni yeniden Müslüman oluyorlar. İnsanlar daha İslam'ı yeni görmüşler ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir örnek, kıyamete kadar bir örnek. Şüphesiz ki en ince ayrıntısına varıncaya kadar işte taharet temizlenmekten abdeste, nasıl konumdan sonra abdest alınacağına varıncaya kadar ve bütün hayat. Ve işte yine abdestle ilgili iki yüz on bir numaralı hadis Buhari'nin sahihinde İbn Abbas Resulullah Aleyhisselatü Vesselam süt içip ağzını çalkaladıktan sonra şöyle buyurdu. Onun yani sütün yağı vardır. Ağzını çalkaladı. Ağzını böylece daha rahatlatmış, temizlemiş oldu ve de hayatını şüphesiz ki bu yerde de temiz olarak devam ettirdi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.